Evet arkadaşlar, menülere devam ediyoruz. Bu dersimizde JavaScript özelliklerini de dahil ederek daha farklı kullanımları sağlayacağız. Doğrusu Bootstrap tarafından zaten bu JavaScript'ler dahil edilmiş. Biz sadece kullanımlarını öğreneceğiz. Şu anda bu dersimizde öğreneceğimiz ise birçok alışveriş sitesinin altında gördüğünüz örneğin açıklamalar, yorumlar, taksit seçenekleri vesaire, bunları yan yana göstererek tıklandığı zaman ilgili içeriği göstermesi arkadaşlar. Bunu işleyeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde burayı ilerleyeceğim. Daha önce öğrenmiş olduğumuz yine U L ile ya da nav etiketiyle bir menü oluşturabiliriz. Hemen U L ile oluşturalım. Sırayla tekrardan oluşturarak gidiyorum. Class tanımlaması hemen nav yapıyorum. Hatta yan tarafa gelerek nav tire tabs diyorum. Yani sekmeli bir şekilde yan tarafa doğru gidileceğini söylüyorum. Onun haricinde rolünü de tanımlayalım hatta. Buraya geliyorum. Rol diyorum. Eşittir tırnak içerisinde tab list diyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra alt tarafa geliyorum. Bir list item oluşturuyorum. Buraya class tanımlamasını yapıyorum. Nav tire item diyorum. Şimdi iç tarafına geliyorum. Bir A etiketi oluşturuyorum. A etiketine şu anda buraya bir yol vermiyorum ama birazdan vereceğiz. Bu sefer tıklandığı zaman bir yere gitmesini söyleyeceğiz. Şimdilik devam edelim. Yan tarafa geliyorum. Bir class tanımlaması yapıyorum. Buraya nav tire link diyorum. Daha sonra hatta active diyelim buna. Ve son olarak yan tarafa gelerek bir tanımlama daha yapıyorum. Data tire toggle eşittir tırnak içerisinde tab yazıyorum. Evet, buradaki data toggle tab özelliklerini kullanacağımızı söylüyoruz bu durumda. Yan tarafa da gelelim. Rol diyelim. Eşittir tırnak içerisinde tab diyelim. Şimdi burada bir tanesini oluşturmuş olduk. Burası yine ana sayfa olsun. Hatta bu şekilde yapmayalım. Sitelerde kullanılır durumda nasıl oluyorsa o şekilde yapalım. Burası örneğin açıklama olsun. Bu list item'ı kopyalayalım. Aşağı doğru birkaç tane daha yapıştıralım. İkincisine geliyorum. Örneğin bu ikincisi özellikler olsun. Bir sonraki yorumlar olsun. Bir sonraki taksit seçenekleri olsun. Şimdi bu şekilde bir alan oluşturduk. Bir de bunlara tıkladığımız zaman açılmasını istediğimiz bir alan var. Orayı oluşturmamız gerekiyor. U L'den sonra geliyorum. Buraya bir div oluşturuyorum. Bu divin içerisine ise tıklandığı zaman açılacak alanı hazırlayacağız. Geliyorum buraya da bir class tanımlaması yapıyorum. Tab tire content yazıyorum buraya. Daha sonra iç tarafına gelerek bir div daha oluşturuyorum. Bu div ise örneğin birincisine tıklandığı zaman açılacak alan için oluşturacağım. Geliyorum class tanımlaması yapıyorum. Tab diyorum, tire pane yazıyorum.
Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra hemen içerisine gelerek bir lorem oluşturuyorum ve tab tuşuna basarak bir yazı oluşturuyorum. Şimdi burayı kaydediyorum. Şimdi öncelikle bir tanesini oluşturalım. Yani açıklama kısmı olduğu zaman direktmen bu içerik açılır bir şekilde gelsin. Öncelikle bu açıklama kısmına geliyorum. Burada diyezden sonra eğer bir tanımlama yaparsam aynı sayfa içerisinde bir yere ulaşabileceğimin anlamına geliyor. Örneğin buraya home yazalım. Şimdi alt tarafa da geliyorum. Buradaki içerik olan div kısmına buraya bir tanımlama yapıyoruz ve I D'sine home veriyoruz. Buraya bir I D tanımlaması yapıyoruz. Tırnak içerisinde home yapıyoruz. Yani bu şu demek oluyor. Buraya tıklandığı zaman bu içeriği göster anlamına geliyor. Şimdi kaydedip bir bakalım öncelikle. Tarayıcıma geliyorum. Burada hepsi seçili olarak geliyor. Şu anda aktif olduğu için tekrar orayı bir düzeltelim öncelikle. Şuradaki aktifleri silelim. Evet, şimdi tekrardan kaydedip hemen bir daha bir bakalım. F beşe basıyorum. Evet. Bu şekilde geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Tabımızı oluşturduk. Birinci de gördüğünüz gibi bu şekilde tıkladığım zaman içerik geliyor. Şimdi buradaki diğer seçenekleri de ayarlayarak ilerleyelim. Geliyorum buraya bir tane daha div oluşturuyorum. Buraya aynen kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu sefer home yerine özellik yazıyorum. Hatta özellikler olsun. Bunun için aynı zamanda yukarıdan özelliklere geliyorum. Buradaki href'ten sonra özellikler yazıyorum. Şimdi tekrardan kaydedelim. Buradaki lorem'i de en başını silelim. Şöyle olsun. Yazılarımız farklı olduğunu anlayalım. Şimdi tekrardan kaydedelim. Hemen bir bakalım nasıl gözüküyor. Geliyorum F beşe basıyorum. İkinciye tıklıyorum. Burada ikinci yazım var. Birinciye tıklıyorum. Birinci yazım var. Şimdi birincisinin de seçili bir şekilde getirelim. Yani sayfayı yenilediğim zaman şu an hiçbir şey gözükmüyor. Bunu seçili bir şekilde gelmesini istiyorum. Hemen onu yapalım. Şimdi buraya tekrardan geldikten sonra hemen tab pane kısmından sonra aktif yazıyorum. Tekrar kaydederek tekrar bir kontrol ediyoruz. F beşe basıyorum. Gördüğünüz gibi direkt bu şekilde gelmiş bulunuyor. Böyle gezinirsem de diğerlerine gidecektir. Bu diğerlerini de eklersek örneğin bakalım onlara da. Hemen şurayı önce düzeltelim. Daha sonra şu son iki tanesini tekrardan kopyalıyorum. Alt tarafa doğru gelerek bir daha yapıştırıyorum. Burada üçüncü kısma bir bakalım ne yazmışız. Yorum, diğerine de taksit. Hemen gelelim buraya I D kısmına yorum yapalım. Buna da gelelim taksit diyelim. Buraya da gelelim örneğin farklılık olsun. Bir list item oluşturalım. Önce U L diyorum. U L'nin içerisine gelerek list item oluşturuyorum. Buraya taksit bir diyelim.
Bunu aynen kopyalayalım. Aşağıya doğru iki tane daha yapıştıralım. Buraya da iki, üç diyelim. Bu kısmı da rastgele biraz yazıları silelim. Şu şekilde bir alan olsun. Şuraya da B R koyalım. Bu şekilde kalsın. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Birincisine yorum, diğerine ise taksit olarak değiştireceğiz. Hemen buraya geliyorum. Href kısmına. Diyezden sonra yorum yazıyorum. Bir sonrakine gidiyorum. Taksit yazıyorum. Şimdi tekrardan kaydederek tekrardan tarayıcıma geliyorum. F beşe basıyorum. Şimdi tekrardan bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde JavaScript özelliklerini kullanan bir menü tasarlamış olduk. Bu çok fazla sitelerde bildiğiniz üzere kullanılmaktadır. Siz de ihtiyacınız olan durumlarda kullanabilirsiniz. Şimdi tabs yerine Piils yapısını kullanabiliriz. Hemen ona da bakalım. Bu en sondakileri komple kopyalayalım. Aşağı doğru geliyorum. Bir H bir oluşturuyorum. Açıklama yapalım buraya. Unutmayalım. Bu şekilde kalsın. Hatta yukarıya da geliyorum. Buraya da bir H bir oluşturuyorum. Burası da tabs olarak kalsın. Şimdi tekrardan hemen tarayıcımıza giderek bir kontrol edelim. F beşe basıyorum. Şu anda ikisi de geldi. Doğru. Hemen gelelim bu Piils özelliklerini tanımlayalım. Burada tanımlı olan tabs yerine Piils yazıyorum bu sefer. Şimdi tekrardan kaydedip hemen bakıyoruz. F beşe basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde tanımlamış olduk. Şu anda her ikisine de bastığım zaman buradaki içeriği tanımladığım için burası açılıyor. Onu da hemen değiştirelim arkadaşlar. Sırayla hepsinin sonuna iki diyelim. Yani home iki, özellikler iki, yorum iki, taksit iki. Aşağıda da aynı şekilde I D'leri değiştirelim. Buradaki tanımlamaların hepsinin sonuna iki yazalım. Tekrardan kaydedip hemen bir daha bakalım. F beşe bastığım zaman şimdi çakışma olmayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde, burası da bu şekilde tanımlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bu yapı da bu şekildeydi. Bunun haricinde işte bu list item yerine direktmen A etiketleri kullanabileceğimizi daha önce öğrenmiştik. Yani U L içerisindeki list itemları bu şekilde kullanmak yerine direktmen buraya bir nav etiketi oluşturup nav etiketinin içerisine de A etiketlerini oluşturabileceğimizi öğrendik. Hemen hatırlayacak olursak buradan geliyorum. Burada mesela U L ile tanımlama yapmıştık. Burada ise A ile tanımlama yapmıştık. Yani nav etiketini kullanarak tanımlama yapmıştık. İsterseniz bu şekilde de üst kısmı tanımlayabilirsiniz. Tekrar bu kısmı yazmayacağım. Sadece şurayı değiştirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi o yüzden tekrardan yazmaya gerek yok. Daha önceki derslerde görmüş olduk onları. Alternatif olarak tekrardan söylemiş olayım. Bunun haricinde bir de bunu dikey olarak ayarlayabiliriz. Buna da bir bakalım hatta. Bu da önemli aslında. Tekrardan geliyorum buraya. Öncelikle bir H bir oluşturuyorum. Bu H bire de dikey menü diyelim. Hatta şuraya da J S yazalım. Belli olsun. Gelelim buraya. Öncelikle bir row oluşturalım. Bunun için bir div oluşturuyorum. Bu div'e gelerek class tanımlaması yapıyorum ve row diyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Bir div daha oluşturuyorum. Buna da bir tanımlama yapıyorum. Col tire M D tire üç diyorum. Yani container'ı şu anda on iki parçanın üç parçasını ayarlamış oldum. Bu üç birimlik alana yukarıdaki menümüzü koyalım. Yani şuradaki menüyü koyalım. Buradaki menüyü kopyalıyorum. Alt tarafa gelerek tekrardan buraya yapıştırıyorum. Şimdi fakat bu şekilde kullanmak yeterli olmayacak. Çünkü bunun dikey bir şekilde olması için bunun ekstra özelliğe sahip olması gerekiyor. Yani yan yana olmaması gerekiyor. Buradaki U L'ye geliyorum. Bir class tanımlaması daha yapıyorum. Flex diyorum. Tire column diyorum. Bu tanımlama yeterli olacaktır. Hemen şurayı düzenleyelim öncelikle. Buradaki U L'yi komple liste item'le birlikte içeriye doğru düzenliyorum. Evet. Burayı da kapatalım arkadaşlar. Sığmıyor. Çok hoşuma gitmiyor böyle. Sidebar'dan hide sidebar. Evet, şu anda tamamen sığıyor. Böyle daha güzel. Hemen kaydedip devam edelim. Bir bakalım öncelikle nasıl gözüküyor. Geliyorum buraya, F beşe basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Şimdi tekrar buraya bir içerik ayarlayalım. Bu sefer içerikler hemen sağ tarafında gözüksün. Bunları da arkadaşlar aralarında bir boşluk olsun. Çok birbirine girdi. Hemen geliyorum. En baştan sırayla H birlere bir class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlaması M Y diyelim, hatta yukarıdan aşağıdan versin. beş diyorum. Bunu kopyalıyorum. Aşağıya doğru gelerek buradaki H birime de yapıştırıyorum. En alta gelerek buradaki H bire de, yani başlık etiketime yapıştırıyorum. Şimdi bunun içeriğini ayarlayalım. Burada row'un içinde olacak şekilde geliyorum. Bir div daha oluşturuyorum. Bu div'e de geliyorum. Class tanımlaması yapıyorum. Buna da col tire M D tire dokuz diyorum. Yani geri kalanında bu alanda olmasını istiyorum. Şimdi onun içinde buradaki div yapısını komple kopyalayarak içerisine yapıştırıyorum. Tekrardan buraya geliyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi burada bir düzenleme daha yapmamız lazım. Hemen şuraya alıyorum. Buraya kadar iki kere tab tuşuna bastığım zaman evet. Şimdi daha düzgün oldu. Şimdi bir de bu durumları tekrar değiştirmemiz lazım. Yani buradaki home iki yerine yukarıda zaten tanımlamıştık. O yüzden üç yapalım bunları da. Hemen geliyorum burayı hepsinin sonuna üç olarak değiştiriyorum. Alt tarafa da geliyorum. Buradaki I D'lerin sonunu üç olarak değiştiriyorum. Yani birbiriyle çakışma olmaması için bunu yapmamız gerekiyor. Tekrardan kaydediyorum ve tarayıcıya giderek F beşe basıyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi hemen sağ tarafta hangisine tıklarsam onun içeriği gözükmekte.
Evet, bu yapımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Ve çok kullanışlı sitelerde birçok alanda kullanılıyor. Sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu dersimizde neler yaptık diye bir inceleyelim. Burada standart olarak tabs ile bir alan oluşturduk ve hangisine tıklarsak o içeriğin gözükmesini istedik. Onun alt tarafında ise Piils class yapısını kullanarak daha farklı bir menü oluşturmuş olduk ve ona göre bir içeriği gösterdik. En altta ise yan yana gösterim nasıl oluyor buna baktık. Hangisine tıklarsak onun yan tarafta gösterimini sağladık. Bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.